Değerli izleyiciler, eğitimci, sosyolog Hami Bey'le hem örgün eğitimde hem yaygın eğitimde efendim çok tecrübeleri olan bir meslektaşımız olduğunu daha önceki videolarımızda söylemiştik. Bundan önce iki sohbetimiz oldu. Özellikle ikinci programımızın sonunda çok mühim noktalara temas etti. Çocuk eğitimi nasıl olmalı? Değerler eğitimi nasıl olmalı? Anne baba evladına nasıl örnek olmalı? Efendim, fakat vaktimiz dolunca kesmek mecburiyetinde kaldık. Benim kanaatime göre bu konu biraz açılması lazım. Biraz detaylandırılması lazım. Hami Beyciğim, kaldığımız yerden bu konuya devam etsek ne dersiniz?
Siz nasıl uygun görürseniz değerli hocam, devam edelim.
Çok memnun kalırım efendim. Buyurun efendim.
Şimdi tabii çocuk eğitimi yine bir düşünürümüzün sözü var. Beşiği sallayan dünyayı sallar diye. Çocuk eğitimi biraz önce, daha önce de bahsetmiştik. Anneyle başlıyor. Anne kanında başlıyor. Öncesi var, sonrası var. Anne çok önemli. Babanın tutumu önemli. Büyük şehirlerde belki ailelerde yetişkin dedeler, nineler fazla yok ama yine de var. Anadolu'da hala bu kültür devam ediyor. Ben anne babalara özellikle eğer çok memnun olacağı bir evlat sahibi olmak istiyorsa ileride, diyelim 10 tane 15 tane madde sayacağım. Bunlar şaşmaz <laughs> efendim tespitlerdir. Bunlar benim şahsi tespitlerim değildir. Bunlar asırların birikimidir. Onları ifade etmek isterim. Birincisi değerli hocam, çok bilgili olmak, çok şey bilmek marifet değil veya fayda getirmiyor. Tespitlerim bunu söylüyor bu zamana kadar. Hatta çok yerde olan, çok şeyi okuyan insanların kafasının biraz dağıldığını, gönlünün dağıldığını gördüm. Önemli olan, daha önce de ifade ettiğim gibi, anne babaların birincisi çocuklarına faydalı olması için belli temel konularda birikim sahibi olması lazım. Mesela bunlardan birisi ev hanımı ise, ki bir kısmı ev hanımıdır, çalışıyorsa bile çocuğuna belli hizmetleri yapması lazım, eşine yapması lazım, görev dağılımıyla onları bilecek. Bunlar yapılabilir, eksik kalabilir. Eksik kaldığı zaman insana bir şey olmaz. Ancak temel değerler konusunda, ahlak konusunda ve inanç konusunda ve dil konusunda, kazanımlar konusunda bir zafiyet varsa işte o çocuktan topluma faydalı bir birey beklemek ileride yetişkin olarak beyhude olur, yanlış olur. Peki bunun için ne yapmak lazım? Bir, anneler ve babalar bir defa prensip olarak temel değerleri, inanç ve ahlak değerleriyle alakalı değerli kitaplardan mutlaka yardım alması lazım. Eğer okumaktan hoşlanmıyorsa bunları anlatan değerli sunucuların, hatiplerin sohbetlerinden, videolarından, konuşmalarından istifade edilebilir.
Bununla beraber anne babalara özellikle tavsiyem, lütfen ailenizde olan aile büyüklerinize çok iyi davranınız. Çok örnekleri biliyorum. Mesela bazı ailelerin çocuklarını başka ailenin çocukları severler. Sebebi şu. O anne babanın çocuğuna o sevdiği ailenin çocuğuyla ilgili müsbet şeyler, aileyle ilgili müsbet şeyler söylediği için seviyor. Evinde o aile ve çocukla ilgili dedikodu yapsa, aleyhinde kötü şeyler söylese sevmesi mümkün değil. Ben tespitleri yaptım, gözlemleri yaptım. Mesela Fatma Hanım, Züleyha Hanım'ın çocuğunu sever, kızını. Fatma Hanım'ın çocuğu. Bakıyorum Fatma Hanım evinde eşiyle beraber çocuğunun yanında Züleyha Hanım'ın ailesi çok iyidir, iyi dostturlar. Onun kızı veya oğlu çok iyi insanlardır. Onunla oynayabilirsin. Bizim için uygun insanlardır diyor. Onun güzel davranışlarından bahsediyor. Ve çocukta da burada sevgi ve muhabbet olarak orada kayma var. Şu anda insanların kaybettiği şeylerden biri sevgidir. Sevgi nasıl kaybolur? Şimdi ben mesela eğitimci olarak şunu söylerdim konferanslarımda anne babalara. Siz çocuğunuza kötülük yapmak istiyorsanız size tüyo veriyorum. Bu ikisini yapın. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Çocuğunuzun eğitim sürecindeki kalitesini veya edimini, müsbet ediniminden bahsediyorum. Kazanımdan asgari %30, 40, 50 yok, düşürürsünüz veya yok edersiniz.
Düşürürsünüz, yok edersiniz.
Bir, okulu kötüleyin. İki, öğretmeni kötüleyin. Ha biz eğitimciler veya okul bu işi iyi yapamıyor olabiliriz. Ama bunun yeri ve şekli çocuğa bunu karalamak, aleyhte konuşmak. Bakın çok uç, yani kabul edilmeyen davranış ve söylemlerden bahsetmiyorum. Orta halli bir tenkitten bahsediyorum. Değerli hocam, siz belli tecrübelerinizle on binlerce konuşma yaptınız, konferanslar verdiniz dünyanın birçok yerinde. Allah aşkına soruyorum. Hangi insan eleştirilmekten, tenkit edilmekten hoşlanıyor? Mesela ben ailelere, anne babalara 5 ana konuda konferans veriyorum. Huzurlu bir aile olmanın temelleri diyorum. Bunları size anlatacağım. 45 dakika, 1 saat örnekleriyle. Sonra interaktif soru cevap yapacağız. Sonra size diyeceğim ki, baştan söylüyorum bunu. Bu konferansın sonunda siz bu anlattığımız, konuştuğumuz konuları <laughs> olması gereken şeklinde hayatınıza geçirin. İddia ediyorum, evinizdeki huzurunuz, iş yerinizdeki huzurunuz çalışıyorsanız asgari %50 artacak. Şimdi şu sorular geliyordu. Ama hocam filanca veya muhatabım öyle değil. Şimdi 70 yaşına gelmiş olan bir eğitim gurusunun meşhur bir sözü var. Dünyada kullanılıyor bu. 70 yaşıma kadar hep insanları düzeltmeye uğraştım. Sonra ben kendimi düzelttim. Ondan sonra her şeyin düzeldiğini gördüm. Bizim İslam tarihine, Türk tarihine baktığımız zaman bilge kimselerimiz hep bu konularda çok ciddi okkalı cümleler söylemişler. Yakut değerinde efendime söyleyeyim cümleler ifade etmişler. Şaşmaz cümleler söylemişler. Ben daha önce ifade ettiğim gibi mesela ben isteyenlere 10 tane 20 tane kitap sayıyorum dil konusunda.
Bilhassa dini ve ahlaki eğitimler konusunda. Bazen 2 tane, 3 tane. Diyorum ki bunları çok okuyun. Bunları çok okursanız, bunlarla hemhal olursanız sizin bir gönlünüzde negatif olan enerji kaybolacak. Burası çok önemli. Şimdi burada söz sırası gelmişken şunu söylemek isterim. Koca koca profesörlere affedersiniz dinlediğim zaman bazen hayret ediyordum. Yani konferans veriyor değerli hocam. Adam 70 yaşına gelmiş. Diyor ki her şey beyinde biter. Evet. Beyin insanı yönlendirir. Beyin efendim ahlakın, sevginin, muhabbetin. Hayır efendim. Hal öyle değil ki. Eğer burada yanlışım varsa lütfen düzeltiniz. Şimdi insanın kalbi kalptir.
Sevginin yeri kalptir.
Yüreğe de bir güçtür. Ummandır orası. Sevginin ve muhabbetin yeri orasıdır. Nefretin yeri orasıdır. Orası yani orası ölçülemez. Matematik oranın genişliğini, büyüklüğünü de hesap edemez. Öyle bir yer. Allah sevgisi de oradadır. Nefret de oradadır. Orası iyi şeylerin sevgisiyle dolarsa insanın beyni doğru şeylere çalışır. İnsanı doğru yere yönlendirir. Orası bir işletmedir. Orası elektronik işletim kısmı. Ama gönül de beş duyuya bağlı. Bunlardan birisi bakmak, duymak, işitmek, tatmak, koklamak, konuşmak. Efendim siz her istediğinizi konuşacaksınız, tadacaksınız, söyleyeceksiniz, ayaklarınız gidecek. Ondan sonra diyeceksiniz ki benim kalbim temiz. Hayır. Eğitim psikologları, sosyologlar, pedagoglar diyorlar ki insanın beş duyusu neyle meşgul olursa artı veya eksi, davranış veya söylem olarak, okuma olarak, düşünce olarak kalp oraya yönelir. Kalp neyi tercih edirse beyine o talimatı verir, beyin de vücuda o talimatı verir. Sıkıntı burada. İşte bu gerçekten hareketle değerli anne babalara özellikle, çünkü anneler çocuklarının ilk öğretmenleridir. Çocuklarına çok iyi örnek olan anneler çocuğunun yetişmesi konusunda asgari %50 temeli atmıştır. Çünkü şu anda dünyadaki eğitim guruları, okul öncesi veya ilkokul için söylüyorum, çocuğun karakteri çeşitli yaşlar söylenebiliyor. Çocuğun haleti, ruhiyesine, zekasına göre, algısına göre 5 ile 7 arasında şekilleniyor, yerleşiyor. Ondan sonra bunu değiştirmek çok zor. O yüzden Avrupalı çocuklarının okul öncesi eğitim kurumlarına yönlendirirler ve orada hizmet aldırırlar. Bizim kültürümüzde de çocukların 5-6 yaşından önce, siz de çok iyi bilirsiniz, pedagojik olarak çocuk buna müsaitse öğrenmesi gereken temel bilgileri mutlak surette öğretilmesi lazım. Türkiye'de yanlış bir anlayış var. Çocuk büyüsün, kendi tercih etsin. Neyi tercih edecek? Çocuk hangi birikimle büyüdü? O büyüdüğü zaman hangi doğruyu, hangi kriterle tercih edecek peki?
Ya efendim Konya'da
Miyar ölçü olarak. Bu mümkün mü?
Bölge Yazma Eserler Kütüphane Müdürlüğü'nden emekli Lütfi İkiz abimiz vardı. Rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
1965-66 yıllarında ben Ankara'da Türk Ocağı'nda Fransızca kurslarına devam ederken o orada kütüphanenin müdürüydü. Kastamonu Kütüphanesi, Nevşehir Kütüphanesi, Çorum Kütüphanesi, Konya Yusuf Ağa Kütüphanesi müdürlükleri var. Onun bir hanımefendisi vardı. Gönül hanımefendi. Nenesi saraylı imiş. Yani Osmanlı sarayında hizmet edermiş. O hanımefendi muallimelikten mütekaide bana dedi ki, hocam ninem anlatırdı. Osmanlı sarayında 4 yaş, 4 ay, 4 günlük olunca çocuk eğitimi başlatırlarmış derdi.
Evet.
Şimdi bir güzel söz söylediniz. Yani insanlar konuşmalar, elbiselerine göre karşılanıyorlar, konuşmalarına göre uğurlanıyorlar.
Karşılanırlar. Giyimlerine göre uğurlanıyorlar.
İnsanlar ağızlarından çıkan sözlere dikkat etmeliler, değil mi efendim?
Evet. Evet.
Söz söyleyinceye kadar siz sözünüze hakimsiniz ama söz ağızdan çıktıktan sonra o size hakim.
Ama söyledikten sonra o size hakim etsin.
Mevlana Hazretlerinin, Mevlana Celaleddin Rumi'nin güzel bir sözü var. Biz Konya'da bulunduğumuz sıralarda rahmetli Profesör Doktor Orhan Karmış Hoca, bendeniz ve bir de Ahmet Selahattin Hidayetoğlu Bey, ilahiyatta yardım doçenti. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri hakkında kitap hazırlamıştık. İngilizce olarak o gelen misafirlere de dağıtıldı. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, nice insanlar gördüm, üzerlerinde elbise yok.
Hepsi yok. Müthiş bir
Ama nice elbiseler gördüm, içinde insan yok.
insanda, içinde insan yok. Evet.
Yani bazen hani ben meslektaşlarımı tenzih ederim ama bazılarını görüyoruz. Çıkıyor adam, profesör ya, yani kariyeri yerin dibine batırıyor. Öyle bir laf ediyor ki o lafı çocuk söylemez efendim.
Evet.
Çocuk söylemez efendim. Onun için yani anne babaların çocuklarına söyleyecekleri sözlere de dikkat etmeleri lazım değil mi? Bir de Habibciğim, Farisi bir ibare var. Her ki yekca hemeca. Her ki hemeca hiçca. Kim bir yerde olursa her yerde demektir. Kim her yerde olmaya çalışırsa hiçbir yerde olamaz.
Evet. İşin aslı belki burası biraz da.
Ben şunu böyle misal olarak veriyorum. Bir pergel değil mi efendim?
Evet.
Şöyle bakın, bir noktası sabit.
Evet.
O nokta sabit olunca diğer ucuyla çok, evet, çok güzel çizimler yapabiliyorsunuz değil mi efendim?
Problem yok. Pergel metaforunu kullanıyoruz biz eğitimde değerli hocam. Her yere gidebilirsiniz. Dar, geniş.
Onun için <laughs> eskiler buyurmuşlar ki büyükler, Çok eser okumak marifet değil, güzel eserleri, iyi eserleri çok okumak marifettir demişler.
Evet. Çok okumak marifet. Evet.
Temel bilgilerin alınması o cihetten önemli efendim.
O yönden önemli.
Evet efendim.
Dolayısıyla şimdi Yunus Emre'nin meşhur bir meşhur birçok şey meşhur da ilim ilim bilmektir diyor. Şimdi geçenlerde yine bir değerli evet.
İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin.
Bunu nice okumaktır.
Bilmezsin. Bu nice okumaktır.
Şimdi değerli profesör arkadaş şunu söylemişti bir konferansında. İnsan önce kendini tanıması lazımdır. Ondan önce de Allah'ı tanıması lazımdır. Kendini tanımayan da Allah'ı tanımaz. Şimdi Yunus Emre asırlarca önce ilim ilim bilmektir diyor. Bilmek. Neyi bilecek ama? Eğer orada doğruyu bilirse onu doğru yere götürür. Yanlışı bilirse yanlış yere götürür. Ama ilim kendin bilmektir ondan sonra hemen. Haddini bilmektir. Şimdi edepten bahsettik daha önceden. Edep haddi bilmektir malum haliniz hocam. Yani sınırlarını bilmektir. Yani çok bilgili olabilirsiniz, çok şey bilebilirsiniz ama ölçülü olmaktır. Anne babasınız. Şimdi anne babaların şu yanlışı var. Milli sponsoruz ya biz. O benim evladım. Ben istediğimi konuşurum. Hayır öyle değil ya. Cenab-ı Allah onu senin sülbünden yaratmış. O ayrı bir birey.
Ve sana emanet olarak vermiş.
Emanet olarak yaratmış.
Hem İmam-ı Gazali Hazretleri'nin büyük bir pedagog, psikolog, sosyolog, büyük alim ve veli, hem son dönem Darülfünun müderrislerinden Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri evlat bir emanettir.
Lütfen yani. Evet.
Emanetin kıymeti bilinmezse Allah-u Teala o nimeti elden alır buyuruyorlar, değil mi?
Bu almak sadece mezara gömmek değil ki.
Tabii yani birçok alimin de sözü var bu konuda.
Daha tehlikeli. Elbette hocam mezara girmek belki kurtuluş olur bazen. Acısına ağlarsınız. Ama felaket bir şekilde sana her şeyine karşı düşmansa, bayrağına, vatanına karşıysa bugün ağla, yarın ağla. Ağlamanın sonu yok ki.
O Yunus Emre'nin bir sözü var ya, dolaştım Şam'ı Halep'i kıldım ilmi talep, ilim geride kaldı, illa edep illa edep şeklinde.
Evet. İlla. Evet.
Yani belki tam söyleyememiş olabiliriz, tam onun kelimelerle ifade edememiş olabiliriz ama çok mühim bir noktaya temas ediyor.
Birçok kimseye de mal ediliyor tabii. Şimdi bununla beraber değerli hocam biraz önce saydığım bazı eserlerde maalesef bakıyorum da birçok aydın geçinen değerli dostlarımızın anne babalarının haberi yok ama olmaz ki, nereden öğreneceksiniz bunları? Şimdi bakınız bizim kültürümüzde değerli dinleyicilerimiz hijyen, sağlığı korumak ibadetlerden önce geliyor. Çok önemli bir farkındalık bu. Şimdi son bilinen dünya tarihinin yaşamadığı bir şey yaşıyoruz biz dünyada ve Türkiye'de. Pandemi süreci. Akıl almaz bir dalga. Yani matematiğin rakamlarının böldükçe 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 kendi içerisinde gramını hesap edemediği bir virüs çıktı. Benim diyen insanları esir aldı. Türkiye'de bir şey olduğu zaman dünyanın bilmem ne köşesinde kaçan insanlar kaçamadı. Türkiye'nin içerisinde yer bulmaya çalıştılar. Birini tenkit için birilerini söylemiyorum. Mesaj da vermiyorum.
Bütün dünyayı titretti.
Titretti.
Krallar, kraliçeler kaçacak delik aradılar.
Evet. Delik aradı. Fakat burada bütün dünya otoriteleri birkaç şey söyledi. Bir, tuzla beraber hijyeni korumak. Hakiki tuzla. İki, elleri yıkamak. Elleri sabunla yıkamak. Bakın diğer şeyler hep ikinci planda kalıyor.
Üç, mesafeyi korumak. Şimdi bunun haricinde yediğimiz ve içtiğimiz ve giydiğimiz şeylerin temizlik konuları da olabilir ayrı ama asıl temel bunlar. Bizim kültürümüzde bunlar baştan beri var. Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak sünnet. Tuzla yemeye başlamak, tuzla yemeği bitirmek sünnet.
Gusül ve abdest var.
Gusül var. Haftada bir defa gusül etmek, bir defa hiçbir ihtiyaç olmasa sünnet, önemli bir sünnet. Günde 5 vakit namaz farz-ı ayın bir Müslüman için en az bir defa abdestini tutabilse de abdest almak, elini yıkıyorsunuz, omzunuza, başınıza. Hijyenik olarak çok ciddi katkıları var.
Zaten tıpta da iki ana bölüm var. Bir hijyen, bir terapötik.
Evet.
Hijyen, hastalanmama, hastalığa yakalanmama.
Diğeri de sağlığı koruma.
Diğeri de o hasta olmuşsa tedavi ettirme.
Hastalandığı zaman tedavi olma. Tedavi olma.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle buyuruyor değil mi efendim?
Evet.
Tedavev ibadallah fe innallâhe lem yada' dâen illa vada'a lehu devaen illel haram. Ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Allah-u Teala hiçbir dert yaratmamıştır ki dermanını vermiş olmasın.
Evet.
Bir tek şey müstesna, ihtiyarlık ve neticesinde ölüm.
Evet.
Her derdin devası bulunur. Tıp ilerlediğinden bulunacaktır. Eskiden siz de hatırlarsınız. Sizin yaşınız da müsait Hami Beyciğim. Yani talebemizsiniz filan diye biz sizi küçük görmeyelim talebemizsiniz filan diye yahu maşallah saçlar da artık ağarmaya başlamış yahu, sizin de Cenab-ı Hak hayırlı uzun ömürler versin.
Ben daha 20 küsur yaşındayım değerli hocam. Amin. Amin.
Böyle faydalı insanların ben uzun yaşamasını arzu ediyorum, temenni ediyorum, dua ediyorum. Allah-u Teala size de hayırlı uzun ömürler versin.
Cenab-ı Allah hepimizi erzeli ömürde muhafaza eylesin değerli hocam.
Amin efendim. Amin efendim. Ben bugün biraz fazla konuştum hele.
Estağfurullah.
Sizin sözünüzü kesmeyeyim, siz devam edin efendim.
Estağfurullah hocam. Tabii şimdi bu kitaplarda sağlığı korumakla ilgili anne babalara, sadece anne babalara değil, bütün insanlara, sadece Müslümanlara değil, onlara okuduğunuz zaman bütün insanlara çok ciddi ipuçları var ve bunlar şaşmaz anayasal cümleler. Değerli hocam bakınız, ben ekibimizle beraber eğitimin bir parçası. Türkiye'de maalesef son asırda eğitimle ilgili çok ciddi yanlışlar yapıldı. Onlar tabii bizim bugünkü konumuz değil. Ama bu yanlışlar yapılıyor diye biz bunu kendimizi kenara çekemeyiz. Anne baba olarak, bireyler olarak yapmamız gerekeni yapacağız. Ben ekip arkadaşlarımla beraber İspanya'ya gittim. Şimdi bu pandemi sürecinde de çok ismi geçti. Turizm merkezlerinden biri dünyada Mallorca Adası. Malum haliniz Abdullah Tercüman Hazretleri'nin yaşadığı yer. Anselmo'nun efendim sonra oradan Tunus'a geçti.
Anselmo Turme'da bir İspanyol papazı iken İslamiyet'le şereflenmiş.
Evet. Evet. Ve muhteşem bir kitap yazdı.
Hristiyanlığa reddiye olarak Tuhfetül Erib fir raddi ala ehli salib, yani Hristiyanlığı adeta bitirmiş efendim.
Evet. Evet. Türkçe'ye de cevap veremedi diye eleştirildi.
Evet efendim.
Şimdi ben bildiğim için o mübarek zatın yaşadığı bölgeleri de gezdim.
Orada bir kasabaya gittik biz. Aslında kasaba Türkiye'de ilçe dersiniz veya küçük kasaba ama köy diyorlar. Bizi orada bir yere götürdüler. Program bittikten sonra dediler ki biz şimdi dediler Story Village, yani köyün tarihçisine götüreceğiz. Orada bir İspanyol bizi aldı, kütüphaneye götürdü. Bir sandık açtı. Değerli hocam, sandığın içerisinden bir ay yıldız bayrak çıkardı. Bu bölgenin dedi, bu bölgenin simgesi budur.
Allah Allah.
Sonra bizi oradan ve orayla ilgili bazı hatıralardan bahsettiler. Sonra bizi oradan bir su kaynağının olduğu yere götürdüler. Ve müthiş bir su akıyor, havuz yapmışlar. Bize anlattıkları şu: bu Endülüs Müslümanlarından kalma bir su sistemidir. O zamandan beri su ve suyla temizlenmeyi biz onlardan öğrendik. Şimdi o beldenin insanları demek ki kadirşinas insanlar, bizim Müslüman Türk olduğumuzu da biliyorlar, Müslümanlığımızı biliyorlar, bizim hassasiyetlerimizi biliyorlar. Çünkü netice itibariyle bizim ekibimizin çoğu fırsat buldukça orada işte bir hafta kadar kaldık, namazlarını kıldılar, abdest aldılar, suyla temizlik yaptılar. Ki onlar biliyorsunuz Avrupa'da su temizliğine fazla el yıkama tamam, yüz yıkama, duş alma tamam ki o da bir asırdır var. Değerli hocam, ben bir arkadaşımın yanına gitmiştim. Bundan 20 küsür sene önce Viyana'da. Almanya'da hayımlar derler. Birinci Viyana'dan bahsediyorum. İşte 5-6 katlı bir bina var. O binanın her katında yaklaşık 10-15 tane daire var. Küçük daireler 40-30 metrekare. O dairelerin her birinin 2-3 tanesi bir tane WC kullanıyor, tuvalet. Bir tane kabin. Düşünebiliyor musunuz? Ben bunu yaşadım. Yani bir kitaptan okumuş da 100 sene önceki hadiseyi anlatmıyorum. Yaşadığımı söylüyorum. Yine Dortmund yakınlarında bir rahmetli oldu akrabamın yanına gitmiştim ziyarete. Efendime söyleyeyim, tuvalet ihtiyacını gidermek için apartmanın merdivenlerinde bir tane kabin yapmışlar. Orada 4-5 tane daire aynı yeri kullanıyordu. Halbuki bizim kültürümüzde tuvalet ve WC kültürü çok önemli bir hadisedir. İstibra, istinca meselesi var. Şimdi değerli dinleyicilerimize şunu söylemek isterim.
Fransızların bütün dünyaya övündükleri Versailles Sarayı'nda bir affedersiniz tuvalet olmaması herkese bilinen bir husus değil mi efendim?
Versailles Sarayı'ndaki, evet, meşhur, evet. Ben şunu özellikle söylemek isterim. Son asırlarda, daha önce de ifade ettim. Yazılı ve görsel basından veyahut da materyallerden bizim geçmiş 150 yıllık tarihimizi, aile yapımızı veya yaşantılı, şu andaki yaşantılara bakarak lütfen yanlış kanaat sahibi olmasınlar. Çünkü biz Balkanlarda, Anadolu'da, efendim Afrika'da, Kafkaslar'da çok büyük bedeller ödedik.
Kafkaslar'da.
Bizim başımıza gelen kimsenin başına gelmedi. O süreçte biz birçok değerlerimizi kaybettik. Yani ahlak olarak, örf ve adet olarak, büyük küçük bilme olarak, çocuk yetiştirmede ve kadına muamelede yanlış davranış ve söylemler olarak biz bir yerlerden yanlış şeyler öğrendik ve hayata geçirdik. Bu bizim kültürümüzün bir parçası değildir. Değerlerimizin parçası değildir. Şimdi tekrar ifade etmek istiyorum. Eğitimden, anneden bahsediyoruz. Değerli hocam, Allah aşkına dünyada hangi sistem, filozof veyahut da felsefeci veya düşünür anneyle alakalı, çocuk yetiştiren anneyle alakalı şu cümleyi söyleyebilir? Cennet annelerin ayakları altındadır. Erkeğin değil, babanın değil, çocuğun değil, kadının değil.
Ve hadis-i şerif. El cennetu tahte akdamil ümmehat.
Ümmehat, annenin ayakları altında.
Evet.
Cenab-ı Allah'ın anneye verdiği Kur'an-ı Kerim'de öf bile demeyin dediği anne baba. O zaman biz anne babalar da öf denmesini Cenab-ı Allah'ın istemediği anne babalar, bize emanet edilen gerek kendi çocuklarımız, gerekse komşularımız, gerekse toplumdaki diğer çocuklara davranış, söylem konusunda çok daha dürüst, çok daha müsbet, çok daha ahlaklı yaklaşım içerisinde olmamız lazım. Her dilimize geleni söylemememiz lazım. Şimdi dünyanın eğitimde kullandığı çok önemli bir kavram var. Empati. Empatiyi dünya yeni keşfetti. Şimdi bu arada köşeli parantezde şunu söylemek isterim. Eğitim camiasında dünyada ve Türkiye'de yakın zamana kadar kullanılan bir yanlışlık vardı. Şuydu, anne babalara ve öğretmenlere şunu söylüyorlardı birileri: çocuğunuza arkadaş olun. Kardeşim, çocuğuyla öğretmen veya anne baba olduğu zaman annelik, babalık veya öğretmenlik rolünü kim deruhte edecek, kim oynayacak? Hayır. Biz o zaman da söylüyorduk, hayır yapmayın, bu yanlış. Çocuğun annesi anne baba olacak, öğretmeni öğretmen olacak ama arkadaşın yapması gereken bazı davranışları, birlikteliği, yaklaşımı da yapacak. Ona sıcak davranacak. Çocuk ondan korkarak ondan uzaklaşmayacak. Elbette korku lazım, çekinme lazım. Bir de moda oldu dünyada, korkunun aleyhinde bir kampanyalar başladı. Korku olmadan nizam olur mu bir yerde? Mümkün değil.
Hami Beyciğim, eğitimimiz hala oturmuş değil.
Evet.
Beni mazur görün.
Estağfurullah.
Bakın, yarım asır eğitimcilik yapan bir insan olarak bunu söylüyorum. Dama taşı gibi oradan oraya, oradan oraya oynattı durdular. Her gelen bakan yeni bir sistem uygulamaya çalıştı. Maalesef eğitimimiz tam oturamadı. Halbuki biz yani Karahanlar, Gazeller, Timuroğulları, Babiroğulları, Selçuklular, Osmanlılar gibi çok büyük medeniyetler kurmuş devletlere sahibiz. Evet. Yavuz Bülent Bakiler Bey Türklerin tarih sahnesine çıkışından bu yana 131 devlet kurduğunu ifade ediyor ve onları da yazmış.
Söyler.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere'de İslam devletinin temellerini atmasından sonra da 121 devlet kurmuş Müslümanlar. O derin kültürden, o geniş mariften, O büyük tecrübeden biz niye istifade etmiyoruz?
Sıkıntı burada.
Selçuklu eğitim müesseselerinden, Osmanlı eğitim müesseselerinden niye istifade etmiyoruz? Demin kısmen bahsettiğiniz, bakınız Osmanlı 624 sene devam etmiş. Bir hanedandan gelen 36 padişah var mı başka bir devlette? Dünyanın en büyük imparatorluklarından birisi 1595'te 22 milyon 344 bin 700 kilometre kare toprağa sahip olmuşlar. Şimdi o hudut içerisinde 64 devlet var efendim. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Biz 3 asra damga vurduk. Orta Çağ, Yeni Çağ, Yakın Çağ. 3 kıtada at koşturduk.
Ama bunu ahlakımızla,
Evet, Asya, Afrika, Avrupa.
hukukumuzla.
Ve Osmanlı Devleti'nin adaleti ve ahlakı dillere destan.
Evet. Evet.
Hatta bakın, bir gayrimüslim dahi Osmanlı hududuna adımını attığında oh be, emin beldeye geldik dermiş.
Evet. Evet.
Der miymiş evet?
Çok örnekleri var değerli hocam.
Dermiş. Çok örnekler var.
Müsteşriklerden, seyyahlardan kitaplar var bu konuda.
Evet. Artık canım, malım, ırzım emniyettedir dermiş.
Evet.
Şimdi yahu turisti öldürüyor, parasını alıyor. Yani soyuyor adamı, kadını, değil mi efendim?
Peki bunu kim yapıyor? Biz yapıyoruz.
Evet.
Şimdi anne babalar okullarda hep çocuklarına, öğretmenlere hayır. Sen ne kadar anne babaysan arkadaş kusura bakma o kadar çocuğun öyle. Bu gerçeği asla unutmayacağız. Çocuğuna yalan söyleyen, örnek olamayan, yanlış yapan, tenkit eden ve olumlu bir portre çizmeyen anne baba önce rol model olacak çocuğa, ondan sonra okul bunu tamamlayacak.
Ve öğretmen ona paralel olarak, Hami Beyciğim bakın benim büyük yerime Konya'da okurken bir gün geldi evde bir söz söyledi.
İşin özü öğretmen tamamlayacak. Elbette öğretmen çok önemli. Paralel olarak tamamlayacak.
Yavrum o söz yanlış dedim. Baba yanlış olur mu dedi. Bunu öğretmenim söyledi dedi. Kızım öğretmeni yanlış söylemiş dedim. Bak ben dedim asla ve kat'a öğretmenini senin gözünde refüze etmek istemem. Küçük düşürmek istemem. Ama bu dedim konu ciddi bir konu olduğu için bak ben senin öğretmenin dedim hocasıyım. O öğretmenleri yetiştiren benim. Çocuğa anlattım. Emin olun zor kabul etti. Ya bakın üniversitedeki
Evet. Tabii orada da ayarı iyi yapmak lazım. Çocuklar öğretmenden etkileniyor.
bir hocayı dinlemiyor.
Evet. Evet.
Benim öğretmenim söyledi diyor. Demin okulun aleyhine, öğretmenin aleyhine konuşursanız çocuğu en büyük kötülüğü yaparsınız.
Dikkat. Çok dikkatli olmak lazım. Evet. Usulüne uygun
Başka başka kötülük yapmaya lüzum yok dediniz ya.
dedim. Ama bu genel çerçevede.
<clears throat> Tabii.
Bu yanlışı kabul etme manasında değil.
Tabii.
Asla değil.
Şimdi yani öğretmenlerimiz kendilerine bilecekler.
Evet.
Anne babalar kendilerine bilecekler.
El birliği, gönül birliğiyle yek kalp, yek cihet, yek vücut bu eğitime devam edeceğiz.
Evet.
Öyle olursa şerefli ecdadımız tarihte nasıl büyük rol sahibi olduysa yine aynı rolleri üstleniriz. Rahmetli Seyyid Ahmet Arvasi Bey, ben 1970 yılında Balıkesir Ordinat Okulu'nda Yedek Subay kursundayken o da Necati Eğitim Enstitüsü'nde hocaydı. Kendisi cumartesi günleri öğleden sonra belediye kahvehanesinde sohbetler yapardı. O derdi ki Türk devleti ne zaman efendim güçlü olmuşsa bütün İslam alemi rahat etmiştir.
İnşallah Türkiye'de güçlü olacak.
Türk devleti ne zaman zayıflamışsa İslam alemi hercümerç olmuştur derdi.
Evet.
Bütün temennimiz bu ebed müddet devletin, bu asil milletin tarih sahnesinden silinmemesi, güçlü olması. Çünkü bütün mağdurların, mazlumların ümidi Türkiye'dir.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok zevkli bir sohbet oldu ama konuyu yine bitiremedik. Sanki belini kırdık gibi ama yine de bitiremedik. İnşallah başka programlarda tekrar beraber olma ümidiyle.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, yine önemli bir konuyu ele aldık. Değerli bir eğitimci kardeşimizle. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Saadeti darin temenni ediyorum. Sağ olun, var olun bizi izlediğiniz için efendim.